Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi yine Mercedes Sprinter'ın içindeyim. Ee, şimdi buradan organize sanayi bölgesine gideceğiz. Oradan e, yine bu Rusya'ya gönderdiğimiz e, camların kafeslerinden alacağız. Haricinde iş yerimiz için yakacak malzeme alacağız. Yükleyeceğiz, geleceğiz. Bu sayede biraz da yolda biraz muhabbet edeceğiz. Yalnız benim sesim birazcık karga gibi. Fark ettiğiniz üzere az bir şey hastayım. Buna idare edeceksiniz arkadaşlar. Ee, başka da bir şey yok. Artık e, yola dönelim, biraz muhabbet edelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkese güzel hafta içleri. Sonları demeyeceğim çünkü hafta içindeyiz hala. En azından ben bunu e, çektiğim zaman hafta içerisi. Şimdi e, biliyorsunuz ki şimdi organize bölgesine, organize sanayi bölgesine geçeceğiz. İşte bu sonunda. Oradan e, birkaç malzeme alacağız. Sonra e, dönüşe geçeceğiz arkadaşlar. Ha, bir de buna mazot alacağız. Onu unuttuk. Bakın bu hala devre dışı mı? Neyse. Şimdi bir yola çıkalım arkadaşlar. Sonra muhabbet ederiz birazcık. Evet. Sonunda yine Sprinter'la beraberim arkadaşlar. Oh. Ya normalde şu an e, çok sıkışık bir şekilde işleri halletmiş, yani halletmem gerekiyordu. Bir sürü bir iş vardı. Bir anda tüm işler değişti. O bir sürü işten sadece bir tanesi kaldı. O yüzden dolayı ayrı bir rahatlama sağladım diyebilirim arkadaşlar. Bu oh'taki muhabbet o. Çünkü e, Boztepe'ye çıkacaktım. Yani buradan cam yükleyip Boztepe'ye çıkacaktım. Boztepe'den meydana inecektim. Meydanda e, kırık e, telefonla tablet vardı. Onları e, geri iade edecektim. Yani tamir etmek için e, tamirciye verecektim. Oradan organizeye gelecektim. İşte yok hard disk alacaktım. Bilmem ne yapacaktım falan. Şu an sadece organize kalınca e, biraz rahatladım yani işin doğrusu. E, bugün yine e, neredeyse on ikinci aya girdik diyebiliriz arkadaşlar. on birinci ayın sonlarındayız.
Ee, ve dışarıda gece vakti sağlam bir soğuk var. Tabii bu bizim burayla alakalı. Belki bir Ankara, Konya gibi yerlerde böyle bir sıcaklığı söylediğiniz zaman belki yüzünüze gülebilirler. Derler ki ya bu neyin soğuğu? Bize göre yaz geldi diyebilirler tabii. Dün akşam vakitlerinde on iki civarlarında üç buçuk dereceye kadar sıcaklığımız düştü. Şu an on on bir derece civarlarında seyrediyor. Şu an güzel. Yani benim şu an üzerimde izolasyon var. Ee, bu izolasyonla beraber arkadaşlar, şunu da şöyle bir toparlayalım ya. Ben e, çoğu zaman mont giymiyorum mesela. O yüzden e, hani öğlen vakitleri yine idare eder ama havaya bakılırsa sanırım gece yine e, soğuk bir gün geçireceğiz. Yani zaten şu fırtınalı yağmurlu günler geçti şu an. E, ya bayağı e, her yer zarar gördü ama Araklı'da yine çok fazla bir hareket olmadı bence. Tabii ki çatısı uçan bilmem neler oldu ama şimdi Rize tarafında, Giresun tarafında, Samsun tarafında falan bayağı felaketler yaşandıktan sonra hani e, buranın adı bile anılmaması gerekiyor yani fırtına konusunda. Burada Allah'a şükürler olsun öyle bir sıkıntı yaşamadık. E, o konuda rahatız yani. Şimdi evet, yola bir çıkalım bakalım. Hava değişik ama güzel yani. E, fırtınayı da atlattık. E, şimdi kara soğuklar var. Bunlar da zaten bizim burada şu anda çok sürmeyecek. E, meteorolojinin dediğine göre hafta içerisinde bu şekilde olacak. E, hafta sonunda yine hava birazcık ısınacak. Sanırım yine rüzgarla beraber ısınabilir yani tahminimce. Aman diyeyim, dikkat edin. Ben de neredeyse dalıyordum. Burada yol çalışması var ama gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar. Çoruh Heptaş bir çalışma yapıyor. Plakadan yaklaşık iki metre o yanda adamlar arabayı koymuşlar. Bak elin cebinde, kimse bir şey dediği yok. Kafalarına göre iş yapıyorlar. Yani e, buranın bu şekilde olduğunu bilmeyen bir insan sıkıntı yaşar. Ya öncesinden bu uyarı yapın. Şunları daha öncesinden koyun. Yani vatandaş bir şekilde yanlışlıkla girse bile e, hani o kamyona mamyona varana kadar bir zaman geçsin. Şimdi dalgınlıkla beraber zaten iki oldu. Bir anda önüne çıktı kamyonla beraber duba. Yani kamyon hemen yanı başına <coughs> o tabelayı koymana gerek yok ki. Gereksiz yani. Evet, kulvara girdik. Bir adet Focus mu yoksa Octavia mı? Octavia. Ya şu arka far e, grubu yeni Focus'tan Skoda Octavia'nınki bayağı birbirine benziyor. Burada efsane e, Yeti, Yeti diyorum, Jetta. Burada bolca bulunan iki yüz altı. Yine bolca bulunan e, Peugeot Partner'in eski kasalarından. Karşı tarafta da bir tane yüz yirmi dört kasa Mercedes var. O Mercedes'i sanırım biliyorum, tanıdığım bir abimizin. üç yüz dizel. Güzel bir araç. Tabi biraz haşat edilmiş bir araç ama genel manada güzel. Trabzon ikinci el spot. Evet, hadi bismillah.
Benim tek anlamadığım olay bu tarz akıcı arabalarda, yani şu arabada yedi sekiz vites olması lazım çift kavramayla beraber. Yani böylesi bir arabada bu kadar yavaş kalkmayı nasıl beceriyorsunuz? Bu gerçekten şahane bir durum yani. Herkes beceremez bunu. Ee, kendilerini tebrik ediyorum. Ya bu kadar sakin nasıl kaldırabiliyorsunuz bu arabaları? Bu arabalar nasıl kafa kaldırmıyor? Bu kadar teknolojiye sahip bir araç olmasına rağmen. Ee, yani biz kamyonetle beraber mesela biz de şu an çok atik bir gidişimiz yok. Gayet normal gidiyoruz. Hani öyle büyük bir aciliyetimiz yok. Ama e, gel gelelim e, çok sakin kalktılar yani. Şimdi ben sağ taraftan gitsem acaba ne kadar sıkışırız? Evet. Bir de e, bu şeyden bahsedeyim. Şimdi aklıma geldi. Bakın burada şimdi e, yaya geçidi var. Az önce de mesela tam ben yaya geçidinden geçerken bir tane yaya e, kulvara girmeye çalışıyordu. Yani yaya yola çıkmaya çalışıyordu. E, ben tabii geçtim. Şimdi bazı bu e, şeyle dolananlar var ya, bu havada bu drone ile dolanan e, polis abilerimiz var. Ve YouTube'a veyahut da Instagram'a falan giren e, görüntülerden bahsediyorum. Yani bakıyorum hani birkaç taksiciye ceza kesmişler. Ya iyi de hani araba zaten geçmiş oradan. Yani oradan yürüyen adamın taksiyle birleşme noktası yok yani. Ama e, nasıl bir şeyse e, taksiyle hani birleşmiş gibi, sanki taksi adamların yolunu çalmış gibi, e, yürümesini engellemiş gibi taksicileri durduruyorlar, ceza kesiyorlar. E, yaramaz taksicileri ben de sevmiyorum. Bakın onunla alakalı bir durum zaten mevcut. Ama e, bu taksiciyle alakalı bir durum değil. Yani adam zaten geçiyor oradan. Adamın zaten bir dünya işi var, içinde yolcusu var, veyahut da yolcu almaya gidiyor. Bir şeyler ediyor. Yani aceleye gerek yok. Yani bu adam zaten yürüyecek. Tamam, ha buradan adım atıyor, taksici buradan gidiyor diyelim. İyi de yani taksici ne yapsın? Arabayı havaya mı kaldırsın? Veyahut da ne yapsın yani? Veyahut da adam oradan gelecek düşünüyor deyip ta karşıda gördü. Tamam bu adam geliyor, Bismillahirrahmanirrahim deyip yol ortasında arabaya mı durdurur? Adam zaten kazanacağı kaç para, bir de gidiyor fuzuli işten ceza parası veriyor. Saçma sapan yere. Onlara karşıyım. Bizim buralarda öyle bir durum yok. Şu ana kadar hiçbir yaya e, cezası da yemedim. Haksız olduğum yerler olmasına rağmen yani çok yol vermişliğim var. E, art niyetli olmayan birçok işe yol vermişliğim var. E, yol vermediğim, inat ettiğim insanlar da var. Yani görünse cezayı yiyebileceğim. Ama inat ettim, yol vermedim. Bir de e, benim yaya olup da e, bazı kamyon kamyonetlere yol verdiğim şeyler var arkadaşlar. O da var. Yani mesela adam geliyor, adamın tepesinde var bir dünya yük. Şimdi bir ben varım.
Bir ben varım arkadaşlar, yürüyün lan. Adam benim için yavaşlayacak, duracak, ondan sonra tekrardan hızlanacak. La yürü daha. Hiç gerek yok yani. Böyle bir şey yapmaya gerçekten hiç gerek yok. O yüzden e, adama dedim ki devam et yani. Hiç uğraşma, devam et. Yani, yani böyle el hareketi yaptım. Geç geç dedim, devam et dedim. O da teşekkür etti. Kornaya bastı mesela. Öyle olması lazım yani. İlla ki ben geçmek zorunda değilim ki. Ben yaya olabilirim ama e, bir kişiyim yani. Adamda var kaç ton yük. Benim için arabayı durduracak. Ne gerek var? beş yüz liralık benzin alalım. E, mazot alalım arkadaşlar. Hiç yayını durdurmaya da gerek yok. Duruma göre keseriz. Sıramız böyle bir gelsin bakalım. Ne oluyor ne bitiyor bir görelim. Cüzdanımız yanımızda değil mi? Evet. Hala Araklı'dayız bu arada. <laughs> Hala Araklı'dayız. Bu ne kadar çıkmışlar?
Ne kadar olacak abi?
Üstadım beş yüz liralık euro dizel. Bu arabayı ne zaman görürsen gör, bu arabaya her zaman euro dizel ver abi. Bizim elemanlar da bazen oluyor.
Yok, geliyorlar. Onlar da euro veriyorum onlara abi.
Dalabiliyorlar. Aynen. Dalabilirler belki. Normal dizelle kafayı yedirtebiliriz. Hiç alışmamış da. Kaç paraymış? otuz yedi lira mı? Sizin bir indiriminiz mi var? Normalde mi bunun fiyatı indi bu kadar?
Bizim kendi indirimimiz abi.
O güzel. Ne kadar zayıf bir şey lan bu. Evet. Bu arkadaşların indirimiyle beraber arkadaşlar otuz yedi lira sıfır üç kuruşa gelmiş Euro dizelin litre fiyatı. V-Max dizel olaraktan geçiyor. Ee, evet, yaklaşık on üç buçuk litre bile olmadı diyebiliriz. Ama on üç buçuk litre diyelim aynen. Var mı o da çekecek Müslüman? Olur.
Sen bir normal çek sağda bir tane abi.
Vallahi yanlış bir şey yaparız falan sen aynen garanti iş yapalım. Şimdi bizim cihazlar bunlar kadar yeni nesil değil. Yani on üç buçuk litre dediğim zaman arkadaşlar yirmi yedi litre bin lira. elli dört litre iki bin lira. Ee, yirmi, yani neredeyse üç bin liraya yakın bir fiyatta e, şu anda arabamız doluyor. Tam doldurmak istersek, bir araba tam aç olursa yani iki bin dokuz yüz lira civarında falan. Şimdi bu kartımızı bir çekelim, hemen yola devam edelim.
Ha, bu arkadaş niyet etti. Evet, bakalım hanginize nasipmiş, sana nasip. <laughs> Eski usul yapacağız bu arada. Bunun dokunmatiğinde bir saçmalık hala var.
Tamam abi olsun.
Bakalım ne zaman değiştiririz.
Yaz abi.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Bastık. Size kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl?
İstiyorsan bir nüshasını vereyim ben.
Ha, hiç gerek yok ya. Öbür olsun yetiyor. <coughs> Hadi kolay gelsin ustalar. <coughs> Ya bu kuru öksürük de vallahi beni bir bırakmadı ya. on üç buçuk litremizi aldık. Şimdi yollara düşme vakti. En son ben sıfırlamıştım bu arabayı. O sıfırladığımdan bu yana tam altı yüz doksan kilometre yol geçmiş. Onu yine sıfırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii benim haricimde ayrıyetten benim gibi meraklı olup da sıfırlayan var mı onu bilmiyorum. Bismillah. Aha, ışıklarda kimse yok. Yola devam. <coughs> Bu sefer acelemiz yok. O yüzden e, hani böyle basa bas gideceğimiz bir yol olmayacak. E, o yüzden rahatız yani. Şimdi bakın burada bir yaya geçidi var. Arkadaş yayaya yol verdi. Olabilir. Vermeyebilir. Verebilir. Duruma göre aslında. Mesela burada üç dört tane yaya bekliyordu. Verebilirsin. Araban da küçük. Yani bizim arabamız da şu anda küçük, boş. Ama bazı durumlar geliyor. Mesela hiç durulacak gibi değil. Adam zaten gidiyor yüz yüz onla. Orada bir tane adam bekliyor onu. Sadece bir adam. Ya beklesin o da yani bir tane adamdır yani. Ne olacak? Adam yüz onda basacak frene. Balatı harcayacak. Arabanın mazotunu bir tane harcayacak. Zamanından harcayacak. Her şeyinden harcayacak. Nedir? Orada adam sallıyorum üç saniye beş saniye beklemedi. Yazık günah yani, bu kanuna bir e, değişiklik yapılması lazım. Tabii ki de yayalara yol vermek gerekiyor ama onda e, işte bazı ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arkadaşlara dikkat edelim. Kanunlara da dikkat edelim. Evet. Çünkü e, hani biraz yumuşatmamız lazım kanunları. Acaba orada ne vardı? <laughs> Bu kadar güzel bir ses olduğuna göre yani bir elektronik ürün olduğu belli. Yani plastiğin düşme sesinden belli yani. Zaten şu an arabanın arkasında herhangi bir takım taklavat malzeme yok. Bilerek bu sefer e, boşalttım ki hani videomuza e, takım taklavat sesi karışmasın böyle paldır küldür diye. Bu sefer e, öyle bir şey yapalım dedik. Şimdi Araklı'dan çıkıyoruz. Araklı tüneline doğru girdik.
Burası Araklı Tüneli, bin dokuz yüz metre uzunluğu var. Şu Araklı Tüneli'nden yıllarca her Allah'ın günü sabah, öğlen, akşam gelip geçtik. Ee, bizim evimiz hemen bu tünelin çıkışındaydı arkadaşlar. Ee, yani her sabah, her akşam buradan geliyorduk. Burada bir sürü kazalarla karşılaştık. Hani kar günü veyahut da sıkı yağmur yağan bir günlerde, buzlu olan günlerde falan. E bizim başımıza bir şey gelmedi, Allah'a şükürler olsun. Ama hani niye geliyor insanların başına o tarz bir şey, onu da bilmiyorum. Belki e, hani çok dikkatsiz davrandıklarından olabilir ki yüksek ihtimalle odur. Veyahut da hani lastiğin iyi olmaz, kafan dağınık olur, yolun durumunu karıştırabilirsin. Bir de şöyle bir durum vardı. Biz buraya ilk geldiğimizde, yani bu Araklı'ya, Trabzon'a ilk geldiğimiz zamanlarda buradaki şu tabelalardaki hız sınırına harfiyen uyardık. Buranın içerisinde buradaki durumu e, keşfeden e, bir sürü kamera var. Hani diyelim arabanın lastiği patladı, ne bileyim bir olay oldu, içeride insan var falan demek için izledikleri bir kamera var. Biz bu kamerayı e, yani polisin hız kestiği bir kamera olaraktan düşünüyorduk arkadaşlar. E, ve hani burada altmış alsa altmışta gidiyorduk. yetmiş alsa yetmişte gidiyorduk taksiyle. Sonra bir baktık ki ulan bir biz öyle gidiyoruz. Bir biz öyle gidiyoruz, bir de yine bizim gibi plakası yabancı olan bazı insanlar öyle gidiyor. Ve hatta bizi görüp de yavaşlayanlar oluyor. Yani bu adamlar böyle gidiyorsa vardır bir bildikleri gibisinden. Ondan sonra baktık ki bu iş böyle değil. Tam şu sol taraftaki büyük altı katlı binadaydık. Ondan sonrasında biz de alıştık tabii buranın şeylerine. Tabii tutup da çok uçuk hızlara çıktık mı? Çıktık. Yalan söylemeye gerek yok. Çok nadir de olsa böyle denemelik yol müsait olduğu durumlarda çok yüksek derecede hızlara çıktık. Ee, bu araba için yaklaşık yüz altmış kilometre diyebiliriz. Ve küçük arabalarda da neredeyse iki yüz kilometre falan denedik. Ama dediğim gibi tehlikeli olduğunu biliyorum. Ama e, deneme yani ve herhangi bir adam akıllı araba kalabalığı olmadığı bir durumda e, bu olayları yaptık. Bu arada bayağı ısıtıyor lan. Ya polis amca ne güzel ışığın var senin öyle ya. Yeni takmış herhalde. Cam gibi parlıyor da çok güzel şekilleri var yani. Dikkat çekmek açısından bayağı bir güzel. <coughs> Evet, şu anda sahillerimiz gayet rahat. Yani sahillerde insanlar hep e, o rüzgarlarda durup e, sıkıntılar yaşadılar. Ya e, rüzgar varken e, meteorolojide, e, AFAD'da uyarı yapmışken hangi cesaretle e, bu tarz yerlere gidebiliyorlar onu bilmiyorum. Ya bu dalgadır, bu dalganın bir şakası olmaz veyahut da bir fırtınanın şakası olmaz ki. Kaç kiloluk adamsın yani? Hani ben tamam, benim kilom az. Ama e, kilosu çok da olsa kaç kilo olacaksın? En fazla olacaksın yüz yirmi kilo, yüz otuz kilo.
Şurada yani senin e, yüz kilometre, yüz on kilometre rüzgara çok fazla dayanabilecek bir durumun yok ki. Veyahut da o rüzgar gücüyle beraber e, vuran dalgaya çok fazla hani e, dayanacak bir gücün olduğunu düşünmüyorum. Maalesef. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bu tarz bir uyarı geldiğinde eğer ki işimiz gücümüz yoksa, yani mecbur değilsek dışarı çıkmaktan sakınalım. Yine böyle sahil kenarlarından uzak duralım. Ta ki hava kendine gelene kadar. Sıkıntıya girmeyelim yani. Sanki bu güneş benim gözümü alacak gibi. Şöyle bir yapalım şimdiden. Adam önceden uyarıyor. Diyor ki ben sol tarafa döneceğim. Benimle uğraşma. Biz de öyle yapalım. Evet. <coughs> Şu balgam iki gündür çıkmadı. Maalesef. İki gündür balgamdan kurtulamadık arkadaşlar. Ee, böyle devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar geçen bir abimizin e, Opel Insignia'sı vardı sanırım. iki sıfır motorlu olması lazım. Ee, bizim köy yollarında, yine bizim video çektiğimiz köy yollarında arkadaşlar bu aracın yanlarını gördük. O nereden geçti lan öyle? Bu araç e, maalesef herhangi bir teknik sıkıntıdan dolayı yandı e, ve çok üzüldük. Çünkü sonuçta bir değerdir yani, arabadır sonuçta. Yani bizim Astra'nın bile dört yüz elli beş yüz lira ettiği yerde Insignia bir milyona yakın para eder tahminimce. Fiyatlarını bilmiyorum. Yazık günah, az para değil yani. Bu arada şunu geçeyim mi? Hadi bunu bir geçeyim. Bu Araklı minibüsü yüzde yüz eminim çünkü gayet haşat duruyor. Aynen öyle, emin ol, yok değilmiş. Yok yok, Araklı minibüsü. Yanlış görmediysem. Ya bizim Araklı'da minibüsler nedense e, ya tabii ki yenileri var ama diğer yerlere oranla e, eski kasa araba kullanma eğilimi daha fazla Araklı'da. Bunun sebebi nedir ben bilmiyorum. Ama e, illaki bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Şimdi yine bizim e, mikrofon vericimizin e, şarjının bittiğiyle alakalı bir uyarı alıyorum. Tabii tamamen bitmedi ama çok saçma yani. Durduğun yerde batarya mı bozuldu senin kardeşim ya? Neyse. Malzeme yükleyene kadar onun şarjını ederiz. E, dönüşte de yine beraber muhabbet ederiz. Ama diyorum ya, bugün ayrı bir şu an sakinlik var üzerimde. Yani konuşurken de sesimden anlıyorsunuz. E, arabayı sürerken de çok fazla bir hani derdim tasam yok gibi, böyle sakin sakin. Hani emekli insanlar vardır ya, işi gücü çok fazla olmayan, artık böyle hani gezecek tozacak yer arayan, oturup muhabbet edecek yer arayan. Aynı o abiler gibi ben de şu, olabildiğince sakinim yani.
Allahu Ekber. O neydi be? Büyük, büyük ihtimalle kamerada onun tam olarak hissiyatını yaşamayacaksınız ama bayağı bir zıplattı ya. Aldı böyle kaldırdı gibi böyle resmen. Tık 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 tık. En sona gidip oradan sola dönecektik arkadaşlar. İlla ki benim videolarımdan buraları biliyorsunuz zaten. Bu adamın plakası ne ya? Majestic gibi bir şey yazıyor lan orada. Adamın plakası yok. Bunların iş çıkış saatine de herhalde az kalmıştır. Saat dörde geliyor. İyi, tam zamanlaması. İnsanları sıkıntıya sokmadan zaten bir parça bir de biraz malzeme yükleyeceğiz. Ee, yola çıkmadan öncesinde <clears throat> dışarıdan ben size yükle alakalı bir gösteririm yine. Hani nasıl bir yük yükledik, nasıl bir şey oldu gibisinden. Ondan sonrasında da tekrar muhabbet ede ede geri dönüşe geçeriz. Ee, sizleri de bu şekilde e, hoşnut etmiş oluruz diye düşünüyorum. İnanıyorum sizler de en azından beni izleyen e, bir grup olaraktan söylüyorum. Mercedes Sprinter'la alakalı yol yapmamı sizler de istiyorsunuz. Sizler de bu arabayla alakalı bir yerlere gittiğimde mutlu olduğunuzu düşünüyorum izlerken. Ben elimden geldiğince zaten kaliteli bir görüntü vermeye çalışıyorum. Ee, sizler de onun şeyini verirsiniz herhalde. Bu hani keyifli izlediğiniz zaman hani bir beğeni bile atmasanız benim için şey olmayacaktır. Ne derler ona? Ee, sıkıntı olmayacaktır. Acaba ben bu arabayı buraya mı çekeyim? Elhamdülillah. Acaba malzeme burada mı diye bakıyorum. Ama malzeme burada değil sanki, içeride olabilir. Arkadaşlar ben bir bakayım. Yükle alakalı istişarede bulunalım. Bu arada mikrofonu ben bir e, şarj edeyim. Ondan sonrasında dönüş yolunda tekrardan bir araya gelelim. Anlaşılmıştır. Tamamdır. Şu anda kapatıyorum ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Aa, bu arada şeyin e, şarj, yani bu vericinin e, şarj az uyarısı gitti. Oğlum ne yaptık da gitti. Araba durunca mı gidiyor anlamadım ki. Kırmızı bir uyarısı var arkadaşlar normalde onun. Kırmızı uyarısı gitmiş gibi gözüküyor. Neyse biz yine onu şarj edelim, işimizi garantiye alalım. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet.